Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, hepinizi Lübnan'dan, Beyrut'tan sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, tabii ülkelere, çevremizdeki yaşayan insanlara, milletlere baktığımızda, karşılaştırma yaptığımızda kendi ülkemizle alakalı olarak daha e, sağlam neticelere ulaşacağımızı düşünüyorum. Şimdi tabii Beyrut altı buçuk milyon yedi milyon civarında bir nüfusa sahip e, Lübnan. Yani Beyrut'ta başkent olarak bir buçuk milyon nüfusa sahip. Değerli kardeşlerim, tabii burada çok ciddi bir e, limanda patlama oldu. E, Lübnan'ı inanılmaz derecede ekonomisini etkiledi. Enerji burada tabii sıkıntısı yaşanıyor. E, tabii çok şeyler var. Bu bulunduğumuz e, yer e, bunların lüks olan yerleri, yani Hamra dediğimiz bölge. Bunun alt tarafı e, yani e, şöyle gösterdiğimde bu yeni binaların yapıldığı kısmın arka taraflarına bakıldığı zaman böyle e, alt tarafı deniz. Yani bütün sahil bandı var. Sahil tabii e, oralar güzel. Yani oradaki insanlar da elit. Özellikle Beyrut'u tanımladığınızda eskiden malum bize böyle çocukluğumuz döneminde söylerlerdi. Beyrut tabii e, değerli kardeşlerim, Avrupa'nın hani Paris'i, Orta Doğu'nun Paris'i de Beyrut'lerdi. Doğru, ben yıllar öncesinden tabii çok sık geliyordum, gidiyordum. Hem ilişkilerimiz vardı Suriye ile, Lübnan'la. Geliyorduk, gidiyorduk. Yani tabii buraları boş bırakmamamız lazım. Buralar biliyorsunuz Fransa'nın, Ermenilerin etkin olduğu, lobilerinin etkili olduğu e, yerlerden e, bir tanesi. Bunu şey geçmeyelim. Sadece burayı Araplarla hani mukayese etmeyelim değerli kardeşlerim. Lübnan e, önemli bir ülke. Bizi severler. Gerçekten e, Türkleri seviyorlar. Çünkü tarihte biliyorsunuz Osmanlı döneminde de anlatıldığı gibi yani biz e, emperyal bir zihniyetle hareket etmediğimiz için hiçbir tarafı sömürmemişiz. Eğer emperyal bir şekilde hareket etmiş olsaydık bunlarla çok rahat anlaşırdık. Türkçeyi konuşurlardı en azından. E, şimdi Fransızcayı konuşuyorlar tabii çok kesim. Fransızcayı biliyorlar ama e, Arapça Arapça bilmiyorlar. Şimdi arkamda da değerli kardeşlerim bir hamburger, işte kebap benzer şey yapan bir yer var. Şimdi sizle konuşurken kardeşimiz getirdi bana şeyi verdi, hamburgeri. Şimdi bu yediğim hamburger bizim paramızla, yani bir hamburgere başka herhangi bir şey yok. Samimi diyorum. <laughs> Yani şu elimde tuttuğum hamburger şimdi getirdi, elimde de fişi falan var. Bu hamburger bizim paramızla kırk T L. kırk T L değerli kardeşlerim, kırk lira.
Yani burada hayat o kadar zor ki, yani dün e, su aldım. Şöyle bir litrelik bir su bizim paramızla on üç buçuk T L. Yani bir dolar. Doğal olarak tabii hayat burada zor, pahalı. İnsanlar e, bir şeyler üretememenin, işsizliğinin, pandeminin getirdiği sıkıntılar ve aynı zamanda Suriye'deki e, iç savaşın tabii göçünü de aldıkları için e, Lübnan'a haliyle burada tabii çok sıkıntılar var, e, problemler var. Yani kendi tabii ülkemizle mukayese ettiğimizde çevreyi iyi analiz etmemiz lazım, iyi algılamamız lazım, gelmemiz lazım, görmemiz lazım, incelememiz lazım. Oturduğumuz yerden yorumlar yaparak değil, ülkemizi diğer ülkelerle karşılaştırılırken ülkemizin gücünü, Türk milletinin büyüklüğünü gerçekten iyi bilmek lazım. Buna göre hareket etmek lazım. Yani rastgele hani konuşmamak lazım. Bizde bir tabir var. Bekara avrat boşamak kolaydır. Önemli olan sahaya inip sahada bir takım şeyler hani yaşamak, bunları daha da iyi analiz edebilecek e, yapıya gelebilmek çok önemlidir değerli kardeşlerim. Ondan dolayı hani bazı şeyleri analiz ederken hani e, bunları e, şey yapmamak istiyorum. Doğal olarak tabii buraları hani baktığınızda hep oteller bölgesi. İşte ileride caddenin şeyine baktığınızda daha farklı hani şeyler görüyorsunuz. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Lübnan bizim için e, önemli bir e, yerdedir. Orta Doğu'da ve özellikle Akdeniz'de, Doğu Akdeniz biliyorsunuz yaşamış olduğumuz problemler, işte emperyal devletlerle, Fransa'yla, Amerika'yla, Rusya'yla, birçok devletlerle hani burada problemler yaşanıyor malum. Bunun çok problemleri de daha yaşayacağız ama bazı devletlere ehemmiyet ve önem göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Küçüklü büyüklü fark etmiyor. Yani ondan dolayı biz e, buraları boş bırakmamamız gerekiyor. Ben değerli buradaki sivil toplum örgütlerine de sesleniyorum. Değerli iş adamı kardeşlerimize de sesleniyorum. Buralarda sıkıntılar var diye, burada büyük problemler yaşanıyor diye buraları boş bırakmayalım. Buralara sık gelelim. Buralarda bazı yatırım planlamalarıyla beraber buradaki Türk kardeşlerimiz de var burada, bunu unutmayalım. Yani özellikle Araplar olsun, Ermeniler olsun ve bunların içerisinde Türk kardeşlerimiz var. Burada farklı dinlere mensup insanlar var. Sade Müslümanlar yaşamıyor Lübnan'da. Onun için bunlara dikkat ederek buraları boş bırakmamamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Şimdi sizi birazdan e, Birkaç yere daha hani e, götüreceğim. Orada da hani e, lüks olan e, alanlarda da çekim yapacağım. Ama dediğim gibi hay, burada inanılmaz bir hayat pahalılığı var. Buradaki insanlar kendilerini geçindirebilmek adına çok büyük gayret ve çaba sarf ettiklerini görüyorum. İzliyorum, bakıyorum. Onun için kendi ülkemizi de <laughs> değerlendirirken hani çok büyük sıkıntılar var ülkemizde. Çok problemler yaşıyoruz. İşte daha birkaç gün önce yaşadığımız sıkıntıya bakın. Devletin e, memuru, devletin bürokratı, affedersin, Türkiye'de akla hayale gelmedik şeyler e, yapıyor. Ya sen devletin bürokratı mısın yoksa hükümetin memuru musun? Kimin e, adamısın? Değerli kardeşim, kimin adam olduğun belli. Önemli değil ama şu çok önemli. Kıymetli kardeşim, ana muhalefet partisi genel başkanı geliyor. Ana muhalefet partisi genel başkanı ülkenin hani ekonomik problemiyle ilgili ve açıklanan rakamlarla alakalı olarak yerinden, adresinden bazı şeyleri öğrenmek istiyor. Senin ne haddine? Sen kimsin? Sen yani neysin? Sen oraya oturunca yani babayın çiftliğinin de, baban çiftlik kurdu da sen o çiftlikte mi oturuyorsun? Haddini bileceksin. İşte bu tip davranışlar AK Parti'ye ve şu an hükümete inanılmaz derecede zarar vermektedir. Buna Sayın Cumhurbaşkanımız el atması gerekir. Eğer bundan bilgisi varsa o daha da vahimdir kıymetli kardeşlerim. Onun için ülkemizde demokrasiyi dibine kadar yaşamak için, yerleştirebilmek adına da yani bunlardan vazgeçmemeliyiz. İşte buraları görünce hani kendi ülkemizin kıymetini, geçmişi tabii çok iyi bilen bir kardeşiniz olarak da söylüyorum. Buraları daha iyi anlamamız gerekiyor. Ondan dolayı bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim.